Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Salı günü çokça dizi var. Geçen hafta maç vardı. Dizileri etkilemişti. Bakalım bu hafta dizilerde nasıl oranlar göreceğiz. Kıskanmak reytingleri görüldüğü gibi dizi üç yirmi yedi total, üç kırk yedi A B, A B C birde ise dört yirmi bir oran elde etmiş. Önceki haftaya göre reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından bence çok da yüksek oranlar değil. A B C birde dört bandını geçse de yani geçen sezon daha yüksek oranlara dizilerin final yaptığını görmüştük. Bakalım nasıl olacak. Kral Kaybederse ise üç elli iki total, üç otuz sekiz A B, A B C birde ise dört sıfır reyting elde etmiş. Geçen haftaya göre oranlarını iyi arttırdığını görüyoruz. Yine ortalama oranı, ya sınırda ortalama değil de sınırda oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Neredeyse tüm dizilerde bu durumun mevcut salı gününde. Bahar dizisi ise üç yetmiş dokuz reytingle totalde altıncı sırada yer alırken A B grubunda dört yirmi bir ile zirvede, A B C birde ise dört doksan üç oran elde etmiş. İyi oranlarda artış yaşadığını görüyoruz. Bence dizi açısından iyi bir durum. A B C bir bandına da beş bandına yaklaşmış. Bu oranlar şu aşamada dizi açısından iyi, yeterli olacak gibi görünüyor kötü başlayan sezonda. Gözleri Karadeniz ise üç seksen dört reytingle beşinci sırada yer alırken bir otuz yedi ve iki altmış beş oran elde ettiğini görüyoruz. Geçen hafta maç olmadığına göre diğer dizilere göre artışı da az yaşadığını görüyoruz. Bu tabii ki dizi açısından çok da iyi bir durum değil. yüz seksen bantlarına stabil gibi, bakalım haftaya nasıl olacak. Mehmet Fetihler Sultanı ise totalde üç seksen yedi, A B'de üç doksan altı, A B C birde ise dört seksen üç oran elde etmiş. Reytinglerini önceki haftaya göre arttırdığını görüyoruz. Tabii tarihi bir dizi, maliyetli bir yapım. Geçtiğimiz sezona göre biraz oranlar düşük, çokça dizi var ama yine de şu aşamada fena oranlar değil. Totalde Esra Erol, Müge Anlı ise A B C bir grubunda zirvede yer alıyor. Eşref Rüya tekrar reytinglerde bir seksen bantlarında olduğunu görüyoruz. Zaten bu sezon Kanal D dizileri isteneni veriyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.